Sevgili arkadaşlar, dehşet verici iki soru. Şimdi aslında bunlar güçlü sorular. Yani kendimize sorduğumuzda farkındalık yaratabilecek sorular. Fakat bir taraftan da gerçekten dehşet verici. Hangi açıdan bakacağınıza da biraz bağlı tabii. Şimdi ilk soru şu. Bugün diyelim ki memnunsunuz hayatınızdan. Bir şeyleri başardınız. Geçmişte yaptığınız bir takım adımlar bugün size güzel imkanlar sağlıyor ya da sevdiğiniz işi yapıyorsunuz. Bir cesaretle bir iş kurdunuz ya da bir atılım yaptınız ya da bir yatırım yaptınız. Meyvelerini yiyorsunuz şu anda. Birinci soru şu: ya ben bunu yapmasaymışım benim hayatım şu an neye benzerdi? O riski almasaydım, o kararı vermeseydim. Bazen birini görüyorum mesela, adamın iş hayatını artık yoksa özel hayatımı bilmiyorum, üstünden silindir gibi geçmiş. Belli bir yerde çalışıyor. Kilo almış. Elinde telefon bitmiş bir halde böyle bir telefona bakıyor, bir böyle yere bakıyor. Dalmış gitmiş, borcunu düşünüyor. Ne derdi var ama iyi bir durumda olmadığı belli. Sevmediği bir işi yapıyor belli ki. Negatif bir elektrik yayılıyor yani. Aurası böyle düşük. Şimdi onu düşündüğünüz zaman ya ben geçmişte sevdiğim işleri ne olduğunu keşfetmeye çalışmasaydım, bu işlere yönelmeseydim, kariyer değişikliği yapmasaydım, ben de şu anda bu adam gibi olabilirdim diyorsunuz yani onu gördüğünüz zaman. Ya da o adam kim bilir neleri elinin tersiyle itti de daha bir hayatı kucaklayamadı şu anda diyorsunuz. Birinci dehşet verici soru bu. Yani ben şu an sosyal medyaya girmek benim için tam olarak hayal ettiğim işi yapmamı sağladı diyebilirim. Bugün mentorluğunu, koçluğunu yaptığım bütün arkadaşlarımla ben sosyal medya aracılığıyla rastlaştık. Şimdi bu açıdan baktığımda ya açmasaydım, ya ben de birçok insan gibi uzak dursaydım yani içerik üretmekten. O bu şu sebeplerle zor, ben uygun değilim, beni kim izler ki deseydim. Şu an gerçekten de çok sevdiğim bir işi yapıyorum ve borsada mesela, yani trader olduğum dönemde de seviyordum yani. Nefret ede de yapıyordum sonuçta. Özel sektörden beni çıkışımı sağlayan borsa oldu sonuç itibariyle. O da keyifliydi. Ya bunları yapmasaydım, ya bu riskleri almasaydım, özel sektörde iyi bir pozisyonlarda çalışan bir insanın bırakıp Kendi sevdiği işe yönelmesi de tabii ki zor bir karar. Riskli bir karar. Ama iyi ki aldım diyorum bugün baktığımda geriye. Birinci dehşet verici soru bu. Aman yarabbim ya yapmasaydım onu. Bu hayatım şu an böyle olmayacaktı büyük ihtimalle diye ve nasıl olurdu acaba diye düşünmek. Aslında düşünmeyelim bile yani. İyi ki vermişiz. İyi ki şu anda bizi memnun eden bu hayata kavuşmuşuz. Ama ikinci dehşet verici soru çok daha beter. Acaba gelecekte çok daha iyi durumda olacağım da, çok daha doyumlu ve muhteşem bir hayatım olacak da, bugün o hayata ulaşmak için yapmam gereken neleri göremiyorum, vizyonum yetersiz kalıyor ya da bilmeme rağmen savsaklıyorum sorusu. İleride de iyi ki o adımı atmışım diyerek kendimi tebrik edeceğim bir şeyleri göremiyor olabilir miyim? O riskleri şu anda almıyor olabilir miyim beni daha muhteşem bir hayata taşıyacak olan? İşte bu da dehşet verici bir soru. İleride bir gün iyi ki demek için şu an neleri yapmam lazım, nelerin farkına varmam lazım, hangi uyanışları yaşamam lazım, hangi farkındalıkları yaşamam lazım? Ya göremezsem, ya yapamazsam, ya o adımı atamazsam. Belki hayatım gene güzel olacak. Bilemeyeceğim ki o alternatif gerçekliği. Ama mutlaka var arkadaşlar. Bakın hepimizin hayatını bir üst aşamaya geçireceği, patlayıcı etki yapacağı bir dizi karar var önünde. İçinizden gelen sesleri bazen dinlemiyorsunuz. İçinizden bir ses size iyi yol gösteriyor aslında. Şunu yapmalısın, bundan uzaklaşmalısın, bunu bırakmalısın, şuna yönelmelisin, şu alışkanlığı daha çok pekiştirmelisin diye. Bunları yapmanız demek her an ileriye doğru adımlarınızı sıklaştırmanız manasına geliyor. Bakın arkadaşlar, her gün düzenli kitap okumanız, her gün araştırma yapmanız, her gün derin düşünmeler, zihin teknikleri uygulamanız, meditasyonlar yapmanız, hedeflerinizi düşünmeniz, bunları yapmayan insanlarla aranızı açıyor. Her an geride bırakıyorsunuz insanları. Çünkü her gün yapıyorsunuz bunları. Ne kadar az olursa olsun. Bir adım atıyorsunuz ileriye doğru. İnsanların çoğu bunları yapmıyor arkadaşlar. Dizi seyretmekten, yarışma izlemekten, Twitter'da felaket haberlerini takip etmekten, Instagram'da hava atmaktan, birbirleriyle yarışmaktan zaten gelişmeye fırsat bulamıyorlar ki.
Aslında biraz kendilerine dönseler çok daha gururla sergileyecekleri bir hayata kavuşacaklar. Bakın dikkat edin. Zaten doyumlu hayat yaşayan insanlar da çok fazla böyle her anlarını sosyal medyada paylaşmıyorlar. Dikkatinizi çekiyor mu hiç? Tabii işi bu olanları hariç tutuyorum. Mesela ben de işim gereği yapmam gerekiyor. Bakın işte Bursa seyahatimi bir vlog haline getirmeye çalıştım. Acemice oldu tabii. Daha güzelleştireceğiz onu. Biraz daha hayatımı sizlerle paylaşmaya karar verdim. Özellikle Instagram üzerinden. YouTube'da da tabii ki normal içeriklerimiz devam ediyor. Ama bunu da biraz da işim icabı yapıyorum. İşin gelişmesi, daha fazla insana ulaşabilmek, daha fazla insana fayda sağlayabilmek için insanların biraz da vitrin oluşturması gerekiyor sosyal medyada. Yoksa nasıl tanıyacaksınız ki? Ya bu adam kim? Nasıl bir hayat tarzını benimsemiş? Kendini ne noktaya getirmiş? Bana hangi konularda yardımcı olabilir? Size çağrıştıran bir profil olması lazım sosyal medyadaki insan. Dolayısıyla bu konularla ilgili iş yapanlar, influencerlar, ürün satışı yapanlar, kendini tanıtması gereken insanlar tabii ki biraz daha fazla kullanıyor. Ama kişisel tercihine bıraksanız belki de hiç kullanmayacak. Benim çok başarılı arkadaşlarım var. Hiç kullanmıyorlar yani. Değişik gündemi takip etmek için bir tane açmış profil, resmi bile olmayan bir hesap. O da 40 yıl başı giriyor, bakıyor. Özel, önemli bir olay oldu mu yani hani gelişmeleri takip ediyor. Çoğu kişi böyle. Ya atmam gereken adımları atmasaydım halim nice olurdu? Acaba şimdi o muhteşem hayata beni taşıyacak hangi adımları göremiyorum, vizyonum yetmiyor ya da farkında değilim. İki dehşet verici soru dedik arkadaşlar. Bunları düşünelim. Kendimizi kutlayalım, tebrik edelim. Bugün bulunduğumuz noktadan memnunsak, bu arada bulunduğunuz noktada memnun olmadığınız bazı şeyler olup neden memnun olmadığınızı çözdüyseniz, yani geçmişte şu adımı atsaydım bugün bu sorunu yaşamıyor olurdum, bugün tatmin olurdum bu alanda diyorsanız işte size fırsat. Ah 10 yıldır hisse senedi biriktirseydim maaşımın %10'uyla. Dostlar, bir ağaç ekmek için en iyi zaman 10 sene evveldi. İkinci en iyi zaman şimdi. Dolayısıyla geçmişte pişmanlık yaşadığınız, ah şunu yapsaydım, bunu yapsaydım dediğiniz her şeyi şu anda yapmaya başlayabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere dostlar.